Merhaba arkadaşlar. Feydi ben. Bugün size yararı olacağını düşündüğüm bir video çekmek istedim. Aslında bu video yabancı olacaktı fakat bazı istekler var. Türkçe olsun falan. Türkçe yapmaya karar verdim. Şimdi telekinezi, pyrokinezi, aerokinezi, hydrokinezi, atmokinezi, o bu yani şu kineziler ya da paranormal olaylar merak eden arkadaşlarımız ya da ruhsal gelişme ya da biyokinezi, vücuttaki değişimler, bunları merak eden arkadaşlarımız oluyor. Sorular geliyor işte abi nasıl yapıyorsun, nasıl yapıyorsun, nasıl ediyorsun, şunu nasıl, bu nasıl falan gibisinden. Arkadaşlar şöyle gerçekçi olalım birazcık. Ben daha önce böyle yani bir yazı hazırlayarak yapmıyorum bu videoyu. Ancak şunu söyleyeyim. Bu konuşacaklarım size çok yararlı olacaktır. Eğer ki inanarak dinlerseniz, inanmazsanız da olur benim için, umurumda olmaz. İnanırsanız da olur benim için, umurumda olur. Okay. Şimdi <clears throat> levellerimiz vardır hepimizin, boyutları vardır. Her birimiz ayrı boyutlarda cereyan ederiz. Yani oluruz, oluşuruz. Kimisi agresif boyuttur, kimisi sevgi doludur, kimisi şöyledir. İnsanların hallerini görüyorsunuz. Yani görüyorsunuz psikolojik durumlarını. Hepsinden öte şunu anlamalısınız. Bu yaşanan her şey bir hayal. Siz gözünüzün gördüğünü zannediyorsunuz. Hatta şu an izlediğiniz video bile hayal aslında. Çünkü bir saat sonra kaybolacak beyninizde. Her neyse. Şimdi biliyorum zor geliyor inanması, hayal. Yani diyorsun ki dokunuyorum ediyorum bilmem ne. Hani nasıl hayal olabilir bu? Farz edelim ki çakmayla alalım. Diyorsun ki bu sert ya nasıl hayal olur? Değil mi? Ya bu hayal olamaz ya, görmüyorum, ateşi görüyorum falan bilmem ne cart falan. Nasıl hayal olduğunu şöyle söyleyeyim. Mesela uykuya daldınız. Hepiniz rüya görmüştür mutlaka. Hatta görmeye devam edenler de var. Rüyanızda Tuttuğunuz, elle tuttuğunuz veyahut da yemek yediğiniz zamanlar olmadı mı? Uçtuğunuz, düştüğünüz, kavga ettiğiniz. Ne kadar gerçekti değil mi? Hani rüyanızda birisi size deseydi ki ya bu hayal boş ver falan, inanmazdınız. Neden? Çünkü siz onun rüya